Apartmanın girişi tamamen görülüyor. Senarist Umur Bugay bu filmdeki kapıcı ve binadaki karakterleri biraz değiştirerek filmden yıllar sonra Bizimkiler dizisinde de kullanmıştır. Bizimkiler dizisinde de bir kapıcı ve çalıştığı apartmandaki kişilerin birbirleriyle ilişkileri anlatılmaktadır. Seyit en üst kattan parayı atıyor ama para en aşağı düşmüyor, ara katların birinde kalıyor. Merhabalar, Yüz Numaralı Adam kanalına hoş geldiniz. Bu video Türk sinemasındaki en çok sevilen Kemal Sunal filmlerinden biri olan Kapıcılar Kralı hakkında olacak. Kapıcılar Kralı filmi Ankara'da bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Şubat ayında, İstanbul'da aynı yıl Mayıs ayında gösterime girmiştir. Filmin senaristi Umur Bugay, yönetmeni Zeki Ökten'dir. Filmin başrollerinde Kemal Sunal başta olmak üzere Sevda Ferdağ, Bilge Zobu, Sevil Üstekin ve Şevket Altuğ oynamaktadır. Filmde saf görünüşlü ama kurnaz bir kapıcının apartman sakinleriyle yaşadıkları anlatılmaktadır. Filmdeki mekanları filmde görünme sırasına göre değerlendirip nerede olduğunu belirtip günümüzde nasıl olduğunu göreceğiz. Filmin konusu bir apartmanda geçtiği için film baştan sona bir apartmanda ve onun çevresinde çekilmiştir. Bahsettiğim bu apartman Beyoğlu Cihangir Mahallesi'ndeki Güneşli Sokak'tadır. kırk beş numarada bulunan bu apartmanın adı Selahattin Zeren Apartmanı'dır. Eski ve yeni görüntüsü arasında hiçbir fark yok gibi. Apartmanın girişi yan taraftan görülüyor. Albay Güneşli Sokak'ta koşuyor. Apartmanın girişi tamamen görülüyor. Sabah koşusu başladı. Koşunun güzergahını fotoğraflara göre anlatacağım. İlk fotoğraf Akarsu Yokuşu'nda çekilmiştir. Bu fotoğraflar da Akarsu Yokuşu'ndan. Sonra Yeni Yuva Sokak'tan aşağı doğru koşarlar. Yeni Yuva Sokak'tan da Susam Sokağa doğru dönerler. Son olarak Havyar Sokak'tan geçip Güneşli Sokak'taki apartmanın önüne doğru gelirler. Yine Güneşli Sokak görünüyor. İşaretle gösterilen yer Cihangir Parkı'dır. Bu fotoğraftaki yer de apartmanın karşı çaprazındaki apartmanın önüdür.
Kapıcı Seyit'in gösterdiği tapu senedi günümüzdeki tapulardan biraz farklı görünüyor. Önceden tapular cebe girebilmesi için dörde katlanarak üzerinde tapu senedi yazan kapaklı kartonlarda taşınıyormuş. Kemal Sunal'ın adında kralı kelimesi geçen dört filmi vardır. Bu filmde o dört film içindeki ilk filmdir. Filmin afişindeki bariz iki hatayı sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, senaryo Arif Keskiner yazıyor. Aslında senaryo Umur Bugay'a ait. Arif Keskiner filmin yapımcısıdır. İkincisi de afişte yer alan erkek çocuğu filmde oynayan İbrahim değildir. Bu çocuğun kim olduğunu videonun devamında söyleyeceğim. Senarist Umur Bugay bu filmdeki kapıcı ve binadaki karakterleri biraz değiştirerek filmden yıllar sonra Bizimkiler dizisinde de kullanmıştır. Bizimkiler dizisinde de bir kapıcı ve çalıştığı apartmandaki kişilerin birbirleriyle ilişkileri anlatılmaktadır. Apartmana göz atarsak fotoğraflarda görüldüğü gibi bir oturma düzeni var. Binanın dışından farklı, içinden farklı bir düzen olduğu için ikisinin de fotoğrafını gösteriyorum. Oyuncu kadrosundaki detaylara bakalım. Filmin ikinci ismi Sevda Ferdağ'ın karakterinin ismi yok. Hiç kimse ona ismiyle hitap etmiyor. Kılıbık Fehmi'yi canlandıran Can Kolukısa'nın ilk sinema filmidir. Kendi sesi kullanılmamıştır. Onu Gazanfer Özcan seslendirmiştir. Karısını döven Nuri rolünü canlandıran Güner Sümer hakkında birkaç sitede bu film vizyona girmeden önce vefat ettiği yazmaktadır. Fakat bu bilgi yanlıştır. Güner Sümer Ankara'da yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedide vefat etmiştir. Film Ankara'da Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedide yani ölmeden yaklaşık iki ay önce gösterime girmiştir. Nuri'nin eşini canlandıran Mine Zeren'in iki filminden ilkidir. Bu filmden dokuz yıl sonra Acı Yaşam isimli filmde rol almış ve başka bir filmde yer almamıştır. Kılıbık Fehmi'nin şiddet seven kızını canlandıran Serpil Baykul'un son filmidir. Memur Ferit'in ortanca kızı rolündeki Nisan Akman'ın oynadığı iki filmden ilkidir. Bu filmden sonra yönetmenlik yapmıştır. Hanımın Çiftliği, Parmaklıklar Ardında ve Al Yazmalım gibi dizilerin yönetmenliği ona aittir. Aysun Işılay, Müdür Mithat'ın karısını canlandırmıştır. Çocukları rolündeki Buket Işılay ve Nüket Işılay da gerçekten de kızlarıdır. İnternette birçok sitede Kapıcı Seyit'in iki çocuğunun binanın asıl kapıcısının çocukları olduğu veya ikisinin kardeş olduğu bilgileri yer alır. Bu iki bilgi de yanlıştır. Kapıcı Seyit'in oğlu İbrahim'i Soner Yağız canlandırmıştır. İnternette başka birinin oynadığı ile ilgili fotoğraflar ve videolar yayınlanmıştır ama bu tamamen yanlıştır. Çünkü restorasyonsuz jenerikte Soner Yağız'ın adı yazmaktadır. Bu film dışında birkaç filmde daha oynamış fakat bu onun oynadığı son filmdir.
Filmin sonuna doğru Seyit kızına Kezban diye seslenir. Bunun dışında karakterin ismi duyulmaz. Seyit'in kızı Kezban'ı da Banu Bolaman canlandırmıştır. Kendisiyle iletişime geçtim ve bazı bilgiler aldım. Bu film dışında Ölmeyen Şarkı filminde oynamış ve Bizim Kız filminin jeneriğinde fotoğrafları kullanılmış. Ayrıca afişteki erkek çocuğunun gerçeklik kardeşi olan Bahadır Bey olduğunu söyledi. Film hakkında hatırladığı diğer şeyleri sorduğumda Kemal Sunal'ın çok mütevazı, kimseyi kırmayan biri olduğunu ve set aralarında divana uzanıp türkü söylediğini belirtti. Müziklerden bahsedecek olursam Arif Sağ ve Zafer Dilek'in beraber hazırladığı Dımbıllı ve Hüdayda şarkıları ile Cahit Berkay'ın Güler Misin Ağlar Mısın şarkısı sık sık duyuluyor. Film bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında düzenlenen Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi ikinci film ödülünü almıştır. Ayrıca Zeki Ökten en iyi yönetmen ödülünü alırken Kemal Sunal da en iyi erkek oyuncu ödülünü almış. Kapıcı Seyit albaya her seferinde albayım diye sesleniyor ama dublajda bayım diye çıkıyor. Kemal Sunal'ın dudaklarına dikkat edersek her seferinde albayım dediği anlaşılıyor.
Buyur bayım. Geliyorum bayım. Değil mi bayım?
Sadece üç kez albayım dediğini duyuyoruz. Bunun dışında birkaç kez Kapıcı Seyit, birkaç kez de diğer karakterler albay diye sesleniyor. Kapıcı ziline bakan İbrahim üç numara olduğunu, yani Kılbık Fehmi'nin dairesi olduğunu söylüyor ama kapısında dört numara yazılıdır. Seyit şişelere vodka dökerken ders çalışan İbrahim'in elinde kalem yok ama yazar gibi yapıyor. Kalem kitabın arasında görünüyor. Albay kapıda herkesi sıralamış. Doktor pencereye çıkmadan önce hepsinin sırtı apartmana dönükken doktordan sonra apartmana yüzleri dönük şekilde duruyorlar. Mahir'le eşi Übeyit Bey'le tanışırken Mahir eşim ve ben diyor. Daha sonra Seyit de eşi ve karısı diyor. Seyit en üst kattan parayı atıyor ama para en aşağı düşmüyor. Ara katların birinde kalıyor. Kapı açık olmasına rağmen kapı açılma sesi çıkıyor. Videom burada son buldu. Bundan sonraki videolarımda yine ilgi çekici yapımlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.